Arkadaşlar Şafak kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft 0.16.0 tanıtacağız. Evet arkadaşlar, daha tamamen çıkmadı aslında, size gerçeğini söyleyeyim. Bu gerçek Minecraft değildi yani Minecraft, ama Minecraft'ın gerçek versiyonu 15.16'dadır. Bu çıkacaklarını, yani çıkacaklarını şimdiden önceden göstermişler. Minecraft 16'da gerçekten neler çıkacak? Gerçekten çok merak ediyoruz ama bundan çıkacak kesin. Şu gördüğünüz şeylerin çıkacak kesin, bu mob değil, gerçek 16'dır. Daha bir sürü çıkacak şey var, onları da söyleyeceğim arkadaşlar. Onları gösteremem şu an çünkü onlar gösteremem yani. Aha aşağı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni duvar şeyleri geldi. Mesela cehennemde bu lav şeyleri geldi. Cehennem tuğlaları geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni tuğlalar, yeni şeyler geldi. Bu 16'da çıkacak Ender'a gideceğimiz söyleniyor. Yani şeylere göre, incelemelere göre de YouTube arkadaşların söylediklerine göre veya internettekine göre artık sonunda Minecraft P'de Ender'a gidebileceğiz arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi Ender gözü, Ender Pearl gibi vesaire şeyler geldi. Makineler geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yeni fener yapma şeyleri, yeni turnalar geldi. Arkadaşlar size tanıtmak gerekirse gördüğünüz gibi şöyle bir söylenti var. Minecraft cehennemde köy olacak arkadaşlar. Cehennem köyleri, bu da onlar da oradaki evlerin tuğlaları olacak arkadaşlar. Şunlar şu gördüğünüz cehennem tuğlaları. Aa, evet, niye sebep şarjım olmuyor. Şu gördüğünüz arkadaşlar cehennem tuğlaları. Cehennemde olacak evlerin. Şunlar hakkında hiçbir fikrim yok ama yeni geldi. Yani yeni gelecek bunlar. Kesin kesin kazanmış şeyler. Şu gördüğünüz lav tuğlaları aslında lavlar akıyormuş gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıra bunlar gelecek olursa gördüğünüz gibi Ender gözü var. Yani şey uzun, gördüğünüz gibi bunu yani Ender'e gideceğimiz kesin arkadaşlar. Bu geldiyse artık Ender'e gidilir. Gördüğünüz gibi zırh şeyi, yani zırh asacağı. Sonra ondan sonra neydi bu disk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hakkında da bilmeyen şeyler var. Mesela disk 11'de, disk 11'i açtığımız zaman içinde Herobrine'in suratı çıkıyor arkadaşlar. Çok ilginç bir şey. Onları çeken arkadaşlarımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçma yeleği, artık kanat mı diyeyim yelek mi diyeyim, uçma şeysi geliyor. Gördüğünüz gibi 16'da kesin gelecek şeyler. Gördüğünüz gibi böyle yeni bir camlı mamlı şekilli şu hal içinde parlak. O cam üstündeki cam dönüyor. Siz bilir misiniz bilmiyorum. Üstündeki cam arkadaşlar dönüyor. Gördüğünüz gibi Ender portal geldi arkadaşlar. Bunu artık ışınlanabiliyorsunuz. Şu an buradaki bazı Minecraft'ta da 16'da ışınlanabiliyorsunuz ama benimkinde yok. Yani bunların da çeşitli çıkacakları göstermek için. Gördüğünüz gibi makineler var arkadaşlar. Makine var. Şu an içine basamıyorsunuz. Şu an çünkü yani bu gerçek değil ama Minecraft. Yani gerçek Minecraft gördüğünüz gibi sahte Minecraft değil. Gerçek Minecraft. Mod falan da değil.
Ama yani çıkacaklar gösterdiği için şu an çalışmıyor. 16'da çalışacaklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani tuğlalar, şu fener, şunu da fener yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun da fener yapımını YouTube'dan izleyebilirsiniz. Fener yapımını çekmek şu anlık istemiyorum ki 16 daha çıksın, belki daha değişik şeyler çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anlık çıkacağını bildiğimiz 16 bu kadar arkadaşlar. Minecraft 16'da bir sürü yeni şeyler var. Yani bir şey var da bunlar bu kadar. Daha bunların hareketleri falan var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı değişik şekilde şuvarlar falan var. Bayağı güzel bir şey olacağını sanıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu 16 gördüğünüz gibi bayağı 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 şu yerleri döşeme falan gördüğünüz gibi arkadaşlar yerleri de şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar, şunlar döşeme, yani bunlar da böyle yerin altına koyabilirsiniz böyle halı gibi veya evinizin tabanına desen falan almak için bence güzel. Mesela şu lav benim çok hoşuma gitti. Evime, Minecraft'taki eve koymak isterim mesela. Gördüğünüz gibi diğer bir yenilik olarak arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Okyanusun altındaki, burada yoktur kesin ama okyanusun altındaki krallıklar arkadaşlar. Okyanusun altında bildiğiniz krallıklar olacak. Yani nasıl söyleyeyim? Hani çölde falan oluyor ya arkadaşlar. Onun şeyini düşünün. Buraya çıktı ya, şarkı çıktı daha. Zaten gördünüz mü, bilir misiniz, izlediniz mi bilmiyorum ama onun denizin altındaki krallıklar, bayağı güzel sandıklar falan çıkacağını duydum arkadaşlar. Guardian çıkabilir mi? Çıkabilir Guardian, çünkü orayı korunması için Guardian da koyabilirler. Guardian da bir nokta, sanılmıyorsam 1.8'e çıkmıştı arkadaşlar. Yani orada çıktıysa neden burada çıkmasın ki? Şu ana göre Minecraft PE Pocket Edition bilgisayardaki Minecraft'a göre bir tık iki tık daha önde gibi gözüküyor arkadaşlar. Öyle söylentiler var. Onun için hatta Minecraft şu an böyle fazla yenilikleri çıkardı. Çünkü 0.15'te bunların neredeyse hiçbiri yoktu. Bu kadar 15'te bu kadar şey görsel değildi. Bu kadar şeyler yoktu. Şunlar mesela neredeyse hiçbiri yoktu. Bayağı bir, şu ana kadar Minecraft yaptığı en büyük yenilik 15'te oldu. Çünkü arkadaşlar Minecraft şunu gördü. Pocket Edition gerçek Minecraft'tan daha çok tutulduğunu gördüler yani ki çünkü bilgisayar olmayan çok az, bilgisayar olan çok kişi var ama tablet olan neredeyse her evde bir tablet, her evde telefon var ya, telefon %100 var ki genelde bir çocuğun elinde, bir çocuğun annesinin babasının da Minecraft %90 Türkiye'ne göre vardı arkadaşlar. Aa, evet.